Selamlar. Ben Forza. Yine her zamanki gibi bir şans çarkı videosundasınız her şeyden önce. Ama öncesinde şu M5'i biraz göstermek istedim size. Böyle hazır kış mevsimine geçmiş ve beyaz çok güzel bir M5'imiz var, yeni kasa. Tam bu şartların arabası diyebilirim. Görüntü olarak çok fazla yakışıyor zaten bu haritaya aynı zamanda. Servet Adası'ydı sanırım bu haritanın ismi. Ekstra bir DLC olarak dahil olmuştu oyuna. Tabii oyunu Steam'den aldıysanız çok daha uyguna geldi ama bizim gibi Microsoft Store'dan aldıysanız artık Forza Horizon 5'te Steam'den alarak bir miktar da olsa en azından zararın neresinden dönsek kârdır şeklinde düşünebilirsiniz. Ve Steam'e göre tabii seneler önce aldık oyunu biz. O yüzden yine de avantajlıyız. Evet, toparlayamadık. Hop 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 hop. Dağlara taşlara girdim ya. Şimdi çok fazla uzatmadan şöyle bir aracı göstermek istemiştim zaten. Araç çok güzel gerçekten. Belki bir gün bununla da gazlarız. Ama bu video değil tabii. Bakayım bir FPS kaybı var mı? Bir tık FPS kaybı olabiliyor. Sonuçta kablosuz, o yüzden. Ona yapacak bir şeyim yok. Çok fazla. Belki ilerleyen süreçte profesyonel bir kamera alırız oraya da. Aynı ya da bir handcam alırız, bir şey alırız. O şekilde videolara devam ederiz. Şimdi biz standart bir araba gelmesini dileyerek videomuza başlayalım. Şimdi hemen sıradakini çevirelim. Bir araba geldiği anda onu hemen drift arabası yapıp bir an önce yanlamaya başlayabiliriz. 30.000 geldi. Allah'tan Jaguar gelmedi. Jaguar gibi bir şey istemiyorum. Daha böyle drift'e yatkın spor bir model istiyorum. Kamerayı bir tık şöyle yapabilirim ya. Bir tık daha uzağa alıp şöyle iki elimde gözüksün. Bir yandan tabii onlarla da o tarafa da bakıyorum. Yine para geldi. Israrla para geliyor. Ama şimdi mutlaka bir araba gelecektir. Bir otomobil göreceğizdir. MK3 olmasın. Daha yakın zamanda bir MK4 çektik zaten biliyorsunuz, Golf. O da aynı şekilde drift build olmuştu. Yine para geldi. Sürekli para geliyor. Bugün milyoner oluyoruz galiba. Öyle karar verdi oyun. Bakalım yine para geldi. Evet. Şimdi bir araba gelir mi artık? Güzel yarış arabası gelsin. Güzel bir şey gelsin. Hiç istemiyordum ya. Yani istemiyorum da demiştim yani ben bunu. Neyse, yapacağız. Sözümüz söz. Şans çarkı çeviriyoruz. Çıkan arabayı drift arabası yapıyoruz yani. Şimdi festival alanına gidelim hemen hızlıca. Bugün Servet Adası'nda dolaşmak istiyorum. Çünkü kışın Servet Adası çok güzel oluyor. Drift konusunda da zaten Servet Adası 10 numara yer.
Tabii ismi Servet Adası mı ona da bakmamız lazım. Hazine Adası gibi bir şey de olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Şu araç gelmişti. Hemen alalım hızlıca. Modifiyemizi yapalım. Bakalım nasıl bir drift aracı çıkacak. Yine keyifli bir şey çıkabilir tabii. Ama ben daha yeni kasa daha güzel bir şey isterdim yani. Olsun. Hemen hızlıca yükseltmelerle başlayalım. Şimdiki. Arkadan itiş zaten hiç ellemiyorum. Bir turbo charge istiyoruz tabii ki. Şimdiki. Bir yanda gelsin. Yüksek devirlerde gelsin. Drift için daha uygun olur. Tabii kontrol etmesi daha güç olur ama drift için daha uygun olur. Şöyle drift arabası yapacağımız için bir şeyler ekleyelim. Boş durmasın araç. Acaba tampon koymasak mı diye bir düşüncem var şu an. Tampon koymasak da çok güzel olur gibi. Sanki. Ben tampon koymayacağım ya. Değişik olsun yani. Hızlıca bir yarış lastiğimizi takıyoruz. Lastikleri iyice büyütüyoruz. Çıkış lastiği takmayacağım. Gerek yok bence. Jaguar'ın orijinal jantı da kalsın bence. Onlar da çok güzel gözüküyorlar. O yüzden ellemeyeceğim onları da. Hızlıca ayarlarımı yapıyorum. Biraz arka tekerlerin havasını şişireceğim normale göre. Biraz daha güzel yanlamasını, daha fazla vermesini istiyorum. Nasılsa kontrol altına bir şekilde alırız aracı. İnanıyorum ben. Şu an kendime. Evet, hızlı bir şekilde ilerliyorum. Her şeyi fullüyorum. Gördüğüm her şeyi fullüyorum. Ben bunun bir canavar olmasını istiyorum. Çünkü bu Jaguar aynı amblemindeki gibi bir Jaguar olsun istiyorum yani. Aynı ismi gibi Jaguar olsun istiyorum. Evet. Hızlı bir şekilde burayı da hallettik. Şimdi yapacağımız şey dış tasarımını değiştirmek olacak. Onun dışında bir şeyimiz yok. Bir de arka hava lastiklerini şişireceğiz. Arka lastikleri havasını arttıracağız. Bir saniye. Hop, tamam. Şimdi 3.5 bar yapmak istiyorum ben. Ha, arka şeyleri, lastikleri bu sefer. Bir de biraz da öyle deneyelim. Belki 3.5 olmaz, 3 olur. Böyle zamanla azaltır ya da yükseltiriz. Kontrol edip edememeye göre. Ona göre bir arka lastik basıncı da bulmuş oluruz kendimize. Umarım ses çok fazla gelmiyordur oyunun size. Çok kontrol etme fırsatım olmadı. Ama en son ayarlarda duruyor. Muhtemelen güzeldir. Sıkıntı yoktur. Hızlı bir şekilde şimdi yüklenince güzel bir modifiye seçelim. Renk seçelim. Boya seçelim. Tasarım seçelim en önemlisi yani.
Daha düz renkler var. Drift'e gidecek bir şey çok bir şey yok aslında. Full siyah yapabiliriz. Full siyah çok ilginç gözüküyor. Şu an mat siyah böyle yapasım geldi bunu benim yani. Hatta hiç beklemeyeceğim, uğraşmayacağım. Ben bu mat siyahı yapacağım. Böyle karanlıkların deli yargıcı oluruz yani bu sayede. Şöyle bakıyorum FPS düşük mü diye ısrarla kontrol edesim geliyor üst ekrandan. Umarım bir sorun yoktur orada da. Şuraya Droid Cam yazmış ya. Keşke yazmasaydı, neyse. Sorun değil. Bir dahaki videoda onu da hallederiz. Fark etmedim onu. Şimdi fark ettim. Aslında 2 saniyede hallederim. Burayı da keserim muhtemelen. Ama kesmediysem de sorun değil. 2 saniyelik bir iş zaten. Onu deaktif edeceğim, aktif edeceğim. Ve Droid Cam yazısı daha da ortaya gelecek. Tekrar deaktif. Tekrar aktif. Şanslıysak Droid Cam yazısı silinmek üzeredir. Silinmek üzere muhtemelen artık. Ve silinmedi hala. Hızlı bir şekilde. Çok büyük bir ekranın var kamera olarak. Yani biraz aşağılara atabilirsin Droid Cam yazısını ki kimse görmesin yani. Hızlı bir şekilde halledelim. Tamam. Droid Cam yazısı gitti. Gördüğüm kadarıyla. Hiçbir şekilde Droid Cam yazısı yazmıyor. Hiç kimse de buna maruz kalmıyor. Güzel oldu. Kesmemiş olabilirim ben burayı, zaten kısa sürdü ufak. Hemen hızlıca biz aracımıza bakmaya devam edelim. Ne oluyor? Ha, aşağı ekranda değil sonuçta. Tamam, şimdi onu da düzelttim. Kendi orijinal motoru. Güzel bir sesi var. Gerçekten iyi ki bu tasarım seçmişiz. Gayet hoşuma gitti. Gerçekten böyle bir yargıç. Ben gecelerin yargıcıyım havası var. İllegallik kokuyor arabanın üstü. Camların da siyah olması ayrı bir güzel olmuş. Yani bence 10 numara yakıştı. Hatta bazı diğer araçlarda da direkt mat siyaha boyayıp camları siyah yapıp devam edebilirim. İçine bakalım şöyle bir. Normal standart Jaguar. Bir İngiliz araç olduğu için de sağdan direksiyonlu. Biliyorsunuz Forza'da yapıldığı ülkelere göre Made in neresiyse ona göre sağdan veya soldan direksiyon veriyor. Ama güzel yanlayacak gibi. Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor gerçekten. Keyifli bir araç gibi oldu. Bakalım tabii. Biraz denemek lazım. Hop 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 hop. Yanlış duvar, yanlış duvar. O duvar değil. Girmen gereken. Güzel. Şimdi biraz dış kameradan kontrol ettiğiniz zaman biraz daha zor oluyor oynanış. Çünkü arabanın ne kadar kontrolünüz altında olduğunu fark edemiyorsunuz. Veya ne kadar kontrolünüzden çıktığını fark edemiyorsunuz. İç kamera bunun için biraz daha yatkın. Biraz dış kameradan hani siz de görün istiyorum. Ama aynı zamanda iç kamerayı da yapmak durumundayım ki ben de rahat oynayabileyim. Size daha iyi bir drift deneyimi sunabileyim. En azından çok fazla kaza yapmadan videoyu devam ettirelim yani. Çok güzel ya araç. Güzel oldu. Bu arada ben bu arkaya hafif şişirmeyi lastikleri beğendim. Hoşuma gitti. Bundan sonraki videolarda da muhtemelen arka lastiği hafif şişireceğim. Bundan sonraki araçlarımda. Bir 33, 3.5 yapacağım yine aynı şekilde PSI. Tabii gerçek hayatta siz bunu denemeyin. Lastikleriniz çabuk aşınır. Ve çok fazla şişirdik galiba lastikleri bir yandan. Kontrolümüzden çabuk kaçıyor araç. Belki biraz sonra lastiği indirir, biraz daha öyle denerim. Hoşuma gitti ilk başta ama yüksek süratte sanırım çok fazla kaçırıyor. Tabii bir de kış olup benim yaz lastiği takmam da sorun oluyor olabilir şu an. Bir dahaki videoda bir de kış lastiği takarız. Öyle deneriz. Yine kışın çekerim. Yanlışlıkla ileri sardım ya. Çok kötü oldu. Neyse bir daha yanlarız. Ve yanlayamadık. <laughs> Gel lan koyun buraya. Gel lan. Seni yakalayacağım, dur. Neredesin lan? Nereye kaçtın? Ha. Aa, neyse ben gidiyorum o zaman koyun. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Gelecek kurbana görüşürüz. <laughs> Niye önüme çıkıyorsun ya? Ne güzel gidiyordum halbuki.
Geldiğini göremedik Golf'ün yani. Tamamen my bad. Evet. Jaguar iyi hoş oldu ama tabii ki bir drift aracını potansiyeline aslında sahip olmadığı için biz o şartları biraz zorladığımız için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Gerçekten elinden geleni yapmaya çalışıyor drift için. Ama ne yazık ki profesyonel bir drift aracı olmadı yani. Normal olarak. Ama şu bayır aşağı güzel gidecektir bence. Reverse entry yaptım yani. Yanlış anlamayın. Geri geri girdim viraja yani. Aslında amacım oydu yani. Gayet güzel. Güzel bir araç oldu ya. Yani en azından tasarımı hoşuma gidiyor. Ve bunu gece görmeliyiz kesinlikle aslında yani. Gece çok güzel olur bunun aracın şeyi. Atmosferdeki görüntüsü, o kendinin siyah olması, kendi atmosferi yani aracın çok güzel olur. Ve olduğumuz yerde döndük az önce. Burayı da yan yan. Güzel oldu, güzel oldu. Şuradan da girelim. Çok güzel. Gayet güzel aslında. Dış kameradan da başarıyoruz bu işi ya. Bence dış kameranın görüntüsü daha güzel yani kesinlikle. Size biraz dış kamera görüntüsünden biraz drift izletmeliyim yani. Araç çok güzel ya. Üf. Çayır çimen geziyorum. Çayır çimen. Hayır. Hayır. Şurada çok güzel bir drift yeri gördüm sanki. Bir oraya doğru gideceğim. Hızlı bir şekilde. Ama şu viraja girecektim ben. Müsaade eder misin ya? Teşekkür ederim. <laughs> Ya viraja girmeme bile izin vermiyor ya. Bu nasıl bir şey?
10 numara. Şimdi şurada şöyle bir güzel bir... Hayır. Heh. Tamam, oturdu oturdu oturdu. Ben inanıyorum. Tamam. İdare eder. Yani. Biner miyim? Hani gündelik hayatımda canım drift çektiğinde bu oyunu açıp bu arabayı alır mıyım? Pek sanmıyorum. Ama arada bir canı sıkıldığında şu arabayı da bir tadayım demek isteyebileceğiniz bir araba. En azından. Yoldan yoldan, asfalttan git, asfalttan. Şu yolda bitirelim artık. Videomuza son verelim. Jaguar keyifli bir araçtı. Ama ve lakin ki güzel bir drift aracı olmadı bence. İnşallah böyle güzel drift yapabileceğimiz araçlar gelir. Bir sonraki videolarda, bir sonraki şans çarklarında. Çünkü gerçekten keyif aldığımız bir şey drift işi. Ve bunu Forza'da yapmak gerçekten keyif verici. Siz de mutlaka Forza'da drift araçlarını deneyimlemelisiniz yani. Çok zor bir şey değil yani. Sadece drift süspansiyonu takın ve biraz gazlayın. Gerçekten keyif alacaksınız. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben biraz daha giderim bununla, sanki drift yaparım ya. Neyse, görüşürüz gençler.
Comme un aimant, comme un aimant. Comme un aimant, comme un aimant.